Herkese merhaba. 2023 model Volkswagen Amarok aracımıza bir dünya markası olan Mountaintop sürgülü kapak uygulaması yaptık. Sürgülü kapağımız şu şekilde çalışıyor. Öncelikle arka kapağımızı açıyoruz. İçeride görünen kırmızı tutamaklar. Bunlardan çektiğimiz zaman sürgülü kapağımız açılıyor ve tekrar çekme halatından çekerek sürgülü kapağımızı kapatabiliyoruz. Amarok aracımız ve Mountaintop sürgülü kapağımız teslime hazır. Araç sahibinin güzel günlerde kullanmasını diliyoruz.
Попытаться, можешь поделиться сном. Everyday перетяги, дышу музыкой на зло. Я тону в этой саге, пока дымится нутро.